Dünyanın sırlarını çözen kahraman Newton. Evvel zaman içinde İngiltere'nin yemyeşil tepeleri arasında Newton adında çok meraklı bir çocuk yaşarmış. Diğer çocuklar top oynarken ya da ağaçlara tırmanırken Newton otururmuş ve dünyanın nasıl işlediğini düşünürmüş. Neden elma yere düşer de ay gökyüzünde kalır? Işık neden beyazdır? Bir topu ittiğimde neden yuvarlanır, diye kendi kendine sorarmış. Newton, evrenin gizli kurallarını öğrenmek istiyormuş. Bir gün, en sevdiği elma ağacının altında oturmuş gökyüzündeki ayı izlerken, daldan bir elma kopup, pat diye kafasına düşmüş. Ah, diye bağırmış Newton. Ama sonra acısını unutup düşünmeye başlamış. Bu elma neden yanlara ya da yukarı doğru değil de dosdoğru aşağı düşmüş? Newton elmayı eline almış. Sanki dünya ile elma arasında görünmez bir ip varmış gibi hissetmiş. Sanki dünya buraya gel dercesine her şeyi kendine çekiyormuş diye düşünmüş. Sonra gözlerini tekrar aya çevirmiş. Acaba, acaba aynı görünmez ip ayı da tutuyor ve onun uzayda kaybolup gitmesini engelliyor muymuş? Bu evrenin ilk gizli kuralıymış. Yerçekimi. Newton'un aklı artık yeni bir soruyla meşgulmüş. Işık. Güneşli bir günde odasının perdelerini kapatmış, sadece küçük bir delikten sızan güneş ışığını izliyormuş. O ince beyaz ışık hüzmesi odanın zemininde parlıyormuş. Bu beyaz ışık göründüğü kadar basit miymiş diye merak etmiş. Yoksa içinde sırlar mı saklıyormuş? Masasının üzerinde duran üçgen şeklindeki cam parçasına, prizmaya uzanmış. Prizmayı dikkatlice ışık hüzmesinin yoluna tutmuş. Ve o anda bir sihir olmuş. Odanın karşı duvarında birdenbire parlak bir gökkuşağı belirmiş. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Newton'un nefesi kesilmiş. Beyaz ışık aslında beyaz değilmiş. Bütün bu güzel renkleri içinde saklıyormuş. Prizma, sanki bir anahtar gibi ışığın içindeki gizli gökkuşağını ortaya çıkarmış. Bu da evrenin ikinci gizli kuralıymış, ışığın sırrı. Ama Newton'un keşfedeceği sırlar henüz bitmemiş. Artık hareketin gizemini çözmek istiyormuş. Dışarı çıkıp oynayan arkadaşlarını izlemeye başlamış. Bir top, biri ona vurana kadar olduğu yerde duruyormuş. Ağır bir el arabasını itmek, hafif bir topu itmekten daha zormuş. Ve bir arkadaşı duvara top attığında, top aynı güçle geri sekiyormuş. Newton heyecanla eve koşmuş ve defterine yazmaya başlamış. Hareketin de gizli kuralları olmalıymış. Ve bulmuş. Üç tane sır varmış. Birinci sır, eşyalar tembeldir. Biri onları itene veya çekene kadar durmayı ya da hareket etmeyi severler. İkinci sır, güç önemlidir. Ağır bir şeyi hareket ettirmek için daha çok güç gerekir. Üçüncü sır, her etkiye bir tepki vardır. Bir şeyi ne kadar güçlü itersen, o da seni o kadar güçlü geri iter.
Newton penceresinden dışarı bakmış. Artık dünyayı bambaşka gözlerle görüyormuş. Ağaçtan düşen elmada görünmez ipi, güneş ışığında saklanan gökkuşağını ve koşan çocuklarda, uçan kuşlarda hareketin üç gizli kuralını görüyormuş. Evren onunla sırlarını paylaşmış. Newton büyümüş ve dünyanın en büyük kahramanlarından biri olmuş. Kılıcıyla değil, meraklı zihniyle. O bize evrenin dev bir bilmece kitabı olduğunu ve sırlarını çözmenin anahtarının asla ve asla neden diye sormaktan vazgeçmemek olduğunu öğretmiş.